Geçme. Şimdi sana neden hep terk edildiğini anlatacağım. Hayatına aldığın insanı öyle bir merkeze koyuyorsun ki kendi hayatını düşünmeden sadece onun hayatına odaklanıyorsun. Bak, sevgi dünyanın en güzel şeyi, evet. Ama bir ilişki karşılıklı fedakarlıklarla yürür. Sadece senin sevginle, sadece senin saygı göstermenle, sadece senin güveninle falan yürümez. Ya bir bakar mısın? Karşındaki insan seni hayatın neresine koyuyor? İlişkiniz için ne yapıyor ya da ne yapmıyor? Bak evet, kimse kimseyi değiştiremez. Kimse kimse için de değişmemeli. Kendi karakterinden ödün vermemeli. Ama eğer senin bir huyun, senin bir davranışın ilişkine zarar veriyorsa buna dikkat etmek zorundasın. Sevgin için tabii ki de bir şeyler yapacaksın. Ama sadece sen değil. İşte sen bu yüzden terk ediliyorsun. Onu o kadar çok kaybetmekten korktuğunu gösteriyorsun ki, onu o kadar çok o sevgiyi yüklüyorsun ki ve ona o kadar çok güveniyorsun ki seni cepte görmesini sağlıyorsun. Niye hep fedakarlıkları sadece ya- sen yapıyorsun ki? Sen onu sende istemediği her huyunu değiştiriyorsun. Peki o senin rahatsız olduğun ya da senin, sizin ilişkinizi bozan huyunu, davranışını değiştiriyor mu? Bak sen şimdi ne yap biliyor musun? Otur, ilişkini baştan aşağı bir düşün. Sen ne yapıyorsun? Karşılığında o ne yapıyor? Eğer ki senin yaptıkların onun yapmadıklarıysa bence boşa zaman kaybetme. Eğer sevdiğin için her şeyi alttan alırsan mutlaka kaybeden sen olursun. Bunu sakın unutma.